Arkadaşlar merhabalar. Bu soru şu an size tanıdık geliyor olabilir. Çünkü bu sorunun çok çok benzerini geçen sene kanalımda çözmüştüm. O videom çok izlenmişti. Çok fazla yorum almıştı. Çok fazla da eleştiri almıştım. Eleştiri alanlar arasında hocam soru yanlış diyenleri mi dersin? Hocam çözümünüz hatalı diyenleri mi dersin? Hocam videoyu kaldır, çocukların günahına girme, çocuklara yanlış yöntem anlatma diyenleri mi dersin? Var da vardı yani, onlarca belki yüzlerce öyle mesaj almışımdır özelden, saymadım sayısını. Bu eleştiri mesajlarını aldığım kişilere aynen şunu dedim. Dedim ki bakın dedim, eğer benim çözümümün yanlış olduğunu düşünüyorsanız ve soruyu tesadüfen doğru bulduğumu, yani sallayarak doğru bulduğumu düşünüyorsanız bu sorunun asıl çözümü modüler aritmetiktir. Siz bu sorunun hatalı olduğunu düşünen hocalarınıza gidip, çünkü o zamanlar demişlerdi ki bana şu hoca yanlış dedi bu soruya, şu çözüm yanlış dedi falan filan. Ben de dedim ki o hocalarınıza gidip hocam bana şu soruyu modüler aritmetikle anlatır mısın diye rica ederseniz size modüler aritmetikle anlatır ve benim bulduğum sonuçtan farklı bir sonucu gerçekten cevabı doğru olarak bulursa eyvallah diyeceğim. Ama nedense ben bunu dedikten sonra hiçbir öğrenciden, gerçekten çok ilginç ama hiçbir öğrenciden geri dönüş alamadım. Yani gittiler sordular ve cevap muhtemelen aynı çıktı ve bir daha dönüş alamadım onlardan. Gel ben sana bu kez biraz daha anlayabileceğim bir dilde ve anlatımla anlatayım. Bu soruyu kanaldaki akıllarda soru işareti bırakan sorular arasından çıkartalım. Ne diyor bize? yetmiş yedi üzeri doksan bir eksi yetmiş altı ifadesinin yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekiz sayısına bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bu soruyu normalde insan matematiği kullansaydık, yani bu gezegende kullanılan matematik bilgilerimizi kullansaydık modüler aritmetik yaparak çözerdik. Ama bizim yetkililerimiz, öyle söyleyeyim, modüler aritmetiği müfredattan kaldırdılar. O zaman ben sana bu soruyu ilkokul bilgilerini kullanarak anlatacağım. Şimdi diyorum ki buradaki söylenen ifadeyi şöyle yazsam anlaşır mıyız? yetmiş yedi üzeri doksan bir eksi yetmiş altı bölü ilkokulda öğrendiğimiz bölüm yöntemi yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekiz. Şimdi yetmiş yedi üzeri doksan bir eksi yetmiş altıyı yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekize böldüğüm zaman zerre umurumda olmayan bölüm kısmı gelecek ve ben burayı Q X polinomu olarak gösterdim. Bir de burada benim aradığım kalan olacak. Anlaştık. Ben buraya yazmış olduğum ifadeyi de şöyle yazabilir miyim? yetmiş yedi üzeri doksan bir eksi yetmiş altı eşittir Şu arkadaş çarpı şu arkadaş yazalım. yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekiz çarpı ne olduğunu bilmediğim ve zerre umrumda olmayan Qx polinomu artı diyeceğim. Kalanımı ekleyeceğim. Biz bu yöntemi ilkokulda öğrendik değil mi? Hani buraya yazılan bölüm sembolünü denkleme dök- dökme işi. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Şimdi bu arkadaşı, yani buraya yazmış olduğumuz bu denklem arkadaşını polinom gibi düşünürsek ve kalanı arıyorsak benim şuradaki arkadaştan kurtulmam gerekiyor. Peki ben buradaki arkadaştan nasıl kurtulabilirim? Polinomlarda bunu ne yapıyorduk? Şuradaki bilmediğimiz ve zerre umrumuzda olmayan Qx polinomundan kurtulmak için yanındaki çarpanını sıfır yapmaya çalışıyorduk. O zaman ben bu yanındaki çarpan olan yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekizi sıfır eşitleyeceğim. Bu arkadaşı da tanıdık bir arkadaşa benzetmek amacıyla, çünkü çok belli, yetmiş sekizi yetmiş yedi artı bir şeklinde parçalayarak açıyorum. Sana şu hatırlatmayı yapsam burada bir şeyler dikkatini çeker mi? X küp eksi bir dediğimiz arkadaş nasıl açılırdı? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir olarak açılırdı. Şimdi x'leri yetmiş yedi olarak düşünürsek eğer x kare artı x artı bir şuradaki x küpün şu parçası değil mi? Evet, o parçası. Peki eksik olan parça nerede? Eksik olan parça burada. Yani x eksi bir. E ben x'leri yetmiş yedi olarak düşündüysem ve eksik parçam x eksi bir ise buradaki arkadaşı eksik parçam olan x eksi bir ile, yani yetmiş yedi eksi bir ile çarpabilirim. E eşitliğin sol tarafını yetmiş yedi eksi bir ile çarpınca eşitlik bozulmaması adına eşitliğin sağ tarafında yetmiş yedi eksi bir ile çarpmak zorundayım. E sıfır çarpı bir şey sıfır olduğu için ben bunu yazmıyorum buraya. Anlaştık. Şimdi buraya yazmış olduğum arkadaş artık yetmiş yedinin küpü, yazalım onu bir de yazabilirsem. yetmiş yedinin küpü eksi bir eşittir sıfır olarak geldi mi? Evet geldi. Buradan da yetmiş yedinin küpünü eksi bir eşitliğin sağ tarafına atarak bir olarak buldum. Şimdi ben yetmiş yedinin küpünü bir olarak bulduktan sonra soruyu aslında bitirdim. Gel asıl denklemime döndüğüm zaman sarıya boyamış olduğum arkadaş artık sıfır mı? Evet sıfır, çünkü ben sol tarafta dedim ki yetmiş yedinin karesi artı yetmiş sekizi sıfıra eşitledim. O zaman bu arkadaş sıfıra eşit olunca Q X'e de çarpılınca hem Q X hem de kendisi gitti. Çünkü burası sıfır oldu. Geriye eşitliğin sağ tarafında ne kaldı? Kalanımız kaldı. Peki sol tarafta ne kaldı? Vallahi ben bu sol taraftaki üslü ifadeyi şöyle yazabilirim. yetmiş yedi üzeri üç parantez içerisinde, onun da dışında otuz yazsam ne gelir buradan? Bu arkadaş yetmiş yedi üzeri üç çarpı otuzdan doksan gelir. Ama benim sayım neydi? Üslü sayım doksan birdi. O zaman bu arkadaşın yanına bir de yetmiş yediyi çarpacağım. Şu şekilde. Eksi yetmiş altı diyeceğim. Bu da eşittir. Artık şuradaki arkadaş yok. Zaten oranın değeri sıfır olarak geldi. Aradığımız kalan. Burayı anladın mı? yetmiş yedi üzeri üç parantez içerisinde dışına da otuz yazdım. üç çarpı otuzdan burası yetmiş yedi üzeri doksan geldi. Ama benim aradığım şey yetmiş yedi üzeri doksan birdi. O zaman bir de ben bu pembe arkadaşı yetmiş yedi ile çarparsam yetmiş yedi üzeri doksan biri elde ederim. yetmiş yedinin küpünü biz burada kaç olarak bulduk? bir olarak bulduk. O zaman ben yetmiş yedinin küpü gördüğüm her yere bir yazıyorum. bir üzeri otuz çarpı yetmiş yedi eksi yetmiş altı benim aradığım kalanmış. Buradan da bir çarpı yetmiş yedi yetmiş yedidir. yetmiş yedi eksi yetmiş altıdan bir eşittir kalan olarak buldum. Yani sorumuzun doğru cevabı bir. Umuyorum ki sana bu kez daha güzel anlatabilmişimdir. Anlayabileceğim bir dilde ve anlatımla anlatmışımdır. Çok açık ve yavaş anlatmaya çalıştım. Çünkü soru gerçekten de zor bir soru. ÖSYM sorarsa rakiplerimizin birçoğunu eler. Bu videoyu izleyenler öne geçer. İzlemeyenler, herkes olmasa bile birçoğu bence elenir. Çünkü bu soruyu sınav esnasında bu şekilde düşünmek hiç kolay bir iş değildir. Çünkü dediğim gibi bak, bu soruya bir hocan yanlış diyorsa, çözüm yöntemine de yanlış diyorsa git o hocana rica et. De ki hocam, rica et bak güzel konuş hocanla. Bana bu soruyu modüler aritmetikle çözer misiniz? Anlatmanıza da gerek yok. Modüler aritmetikle lütfen çözün ve bana cevabın kaç olduğunu söyleyin. Size cevabın bir olduğunu söyleyecek. Geçen sene bir yığınla bana mesaj geliyor. Bu soru yanlış, işte çocuklara yanlış anlatıyorsun, şöyle böyle. Hepsine dedim ki ya madem yanlışsa bu soruyu git birine modüler aritmetikle çözdür. Bir dışında bir sonuç gelirse ve doğru olursa bu demek olur ki benim çözümüm yanlıştır. Ve ben de bu videoyu kaldırıp bir özür videosu çekerim dedim. Ama ne hikmetse hiç kimseden dönüş olmadı. Belki bu videonun yorumlarına da yazacak bak. Bana geçen sene yazanlardan izleyenler varsa yazsınlar yoruma. Hiçbir dönüş olmadı çünkü. Çünkü haklıyım. Bu çözüm yanlış değil. Bu sorunun asıl çözüm yöntemi modüler aritmetik ama ben modüler aritmetiğe bizim müfredatımızda girilmediği için sana ilkokulda öğrendiğim bilgileri kullanarak çözdüm soruyu.
Evet, sana faydam olduğunu düşünüyorsan kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de destek yorumunda bulunursan sevinirim. Böylece içeriklerin devamı da gelir. Bu arada bu içeriklerin çok daha fazlasına ulaşmak istersen YouTube katıl bölümüne gelebilirsin. Orada üyelere özel çok daha fazla soru çözümü, mini denemeler, rehberlik videoları paylaşıyorum. Aynı zamanda kanaldaki bütün içeriklerin P D F'lerini paylaşıyorum. Dediğim gibi senin tercihine kalmış. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşelim.